Edirne'nin Uzunköprü ilçesine bağlı Kırkavak Köyü yolu Kırkavak Caddesi üzerinde kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre NK idaresindeki otomobil sürücüsünün virajı alamaması neticesinde yol kenarındaki şarampole girmesinin ardından duvara çarparak durabildi. Yoldan geçen araç sürücülerinin durumu 112'ye bildirmeleri neticesinde kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralı sürücü, NK ve otomobilde yolcu olarak bulunan ismi öğrenilemeyen bir kişi, sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla Uzunköprü Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yoldan geçen bazı vatandaşlar yolda aydınlatma olmadığını ve virajın keskin olması sebebiyle kazanın meydana geldiğini belirttiler. Kaza yapan otomobil daha sonra çekiciyle kaldırıldı. Polis ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlattı.